Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Biber ve patlıcan közlemesi dondurucuda nasıl saklanır? Bugün sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Öncelikle biberlerimizi kapya biberlerden, iri olanlardan daha fazla tercih edelim. Patlıcanlarımızı da aynı şekilde büyük olanlardan tercih edersek daha lezzetli olur arkadaşlar. Bakın patlıcanlarımın da boyutu, büyüklüğü bu şekilde. Mutlaka her yaz koyuyorum ve kışın mutlaka soframızda, kahvaltıda olmazsa akşam yemeğinde, akşam yemeğinde olmazsa mutlaka bir öğünde tüketiyoruz. Çok fazlaca seviyoruz. O yüzden biraz fazlaca yapıyorum. Dondurucuya koyuyorum. Sizler de yapmak isterseniz diye paylaşmak istedim arkadaşlar. Patlıcanlarımızı birkaç yerinden bıçak yardımıyla deliyoruz. Bakın patlıcanların güzelliğine. Mevsim değişikliği yüzünden bu yıl közlememiz de biraz gecikti. Her şeyi de olduğu gibi ama bu şekilde de içimiz rahat etmedi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Yeni közlenmiş gibi mis gibi köz kokusu oluyor arkadaşlar. Evet, patlıcanları pişirme kağıdı yerleştirilmiş fırın tepsisine dizdim arkadaşlar. Aynı şekilde biberleri de delerek tepsiye yerleştirdim. Daha sonra közlenen patlıcanlarımızı soyuyoruz. Saplarından tutarak soyuyoruz ve biberlerin çekirdeklerini çıkarıyoruz arkadaşlar. Burası biraz çocukların gazabına uğradığı için soyma kısmını atlamışım. Evet, közlemelerimizi buzdolabı poşetine dilediğiniz kadar yerleştirebilirsiniz. Bir yemelik iki üç patlıcan yerleştiriyorum. Aynı şekilde biberleri de bir tüketimlik olacak şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar tabii ki doldurabilirsiniz. Daha azsanız bir patlıcan bile yeterli. Salatalarda, kahvaltılarda garnitür olarak tüketebilirsiniz. Yoğurtlayarak sarımsaklı yoğurtla tüketebilirsiniz. Çeşit çeşit her türlü yemeğini yapıyorum ben. Hatta arkadaşlar yakınınızda fırın varsa fırına da közletebilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Mis gibi köz kokuyor arkadaşlar.
Üzerinde biraz çekirdekleri görünüyor ama o kadar kalıyor mutlaka. Ama sorun değil arkadaşlar. Evet, bakın güzelce poşetledim. Bu bize inşallah bir kış yetecek. Siz de kendinize yetecek kadar koyun buzluğunuza. Kış boyu tüketin inşallah arkadaşlar. Çift poşete koyabilirsiniz közlemelerinizi. Çünkü suyunun akma ihtimali, taşma ihtimali olabiliyor. O yüzden çift poşet poşetleyebilirsiniz. İnşallah denersiniz arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.